Selam millet, ben Eşek'ten ee, e, benim nickim yok. Ben Eşek'ten Metin. Ee, bu duyuru videosu. Duyuru videomuzun konusu yeni kanalımız. Ee, şu şekilde ben şimdi bu duyuru videosunda iki bölüm var. Bir e, bizim bizi tanıtacağım. Yani amacımızı falan söyleyeceğim. Yani amacımızı değil de amaç amaçımızı söyleyeceğim. Ee, İkinci bölümde de kendimi tanıtacağım. Öyle. Şimdi birinci bölüme başlayalım. Biz kimiz? Biz on dört yaşında sıradan iki kolu iki el olan ama F B I'ya üye insanlarız. dört kişi. Şaka lan şaka, öğrenciyiz biz de. Herkes gibi işte okul mağduru gençler. Biz niye oyun videosu çekiyoruz? Çünkü hem sizleri bilgilendirip eğlendirmek için hem de kendimiz eğleniyoruz bu şeyi yaparken, video çekerken. Ee, tabii hani bazı zorlukları var işte, yok render bekle, yok yükle falan olsun, biz onları hani gülü seven dikenine katlanır diye bir söz var. Nereden geldiyse aklıma, neyse. İşte ee, o şekilde biz bu şeyi severek yapıyoruz. Hmm. İkinci bölüme geçmeden, ha geçeyim ikinci bölüme. Ee, ben kimim? Ben Ben de normal bir insanım. on dört yaşındayım ben de. İşte okula gidiyorum falan. Şöyle bir tane maskem var, elimde duruyor. Tabii siz göremiyorsunuz onu da. Bu eskiden at maskesiydi. Ben bunu kestim. Eşek maskesi oldu. Ayrımcılık yapmayacağım. İkisinin ortası katır maskesi olsun bu. Katır maskemi de attım. Şöyle ben boyum çok uzun değil benim. Boyumu tam olarak bilmiyorum. bir elli beş mi ne? Ee, sonra işte basket falan oynuyorum ben. İşte okula gidiyorum. Öyle. Rap falan dinliyoruz. O şekilde işte. Her normal bir insanım ben de. E, oyun videoları çekiyoruz arkadaşlarla beraber. O şekilde bizi beni izlediğiniz için ve e, kesintisiz konuş, konuşurken beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, umarım videolarımızı beğenmiş beğenmişsinizdir. E, eğer bir hani isteğiniz ya da bir şikayetiniz varsa ya da bizi beğenmediğiniz bir yönünüz varsa yorumlardan belirtebilirsiniz ya da hani herhangi bir yerden bize ulaşabilirsiniz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.